İstanbul'a gideceğiz. Baya böyle toplu. Uçakla falan gideceğiz. Bir 30 kişi. Öyle yani. Yani güzel bir gezi olacak. İçeride çok fazla kişi vardı. Orada çekmek istemedim. İzleyin. Merhaba.
5 numaralı bagaj malzemeden alabilirsiniz valizleri.
<laughs> Bravo. Odaya geldik. Görüyorsunuz. Şöyle bir iki tane yatak karşılıyor. Bunlar birleşiyormuş, çift kişilik yatak oluyormuş. Bildiğin balayı suite ya. Bunlar direkt dağıldı zaten. Şurada güzel ders çalışmalık ortam var. <laughs> Durmuş selam ver. Toprakçı. Nasıl geçiyor hayat?
Güzel geçiyor.
Çekil bakayım oradan. Arkada böyle bir televizyon var. <laughs> Şurada böyle kahve mahve bir sürü şeyler var. Makine güzel. Böyle güzel bir oda yani, şık. Hatta burada böyle yatmalık bir tane daha ufak şey var. Manzarası yok, manzarası o kadar. Lan ne oluyor? <laughs> Oğlum bu ne ya? Geldik.
Tutun mühendisliğe kadar pek çok binada dersim var. Ki zaten çok
<laughs> İlk öncelikle selamlar Annem ailesi. Biz büyük bir aileyiz. Daha da büyüyoruz. Ailemize yeni insanlar katılıyor. Biliyorum çok uzun zamandan beri video atmıyorum. Biliyorum bayağı uzun zamandan beri video atmıyorum. Ama ben de 12. sınıfım. Lütfen beni mazur görün ve alttan çok fazla dersim var. Bugün İstanbul'da ilk günüm. Aslında fazla yer gezdik ve ona rağmen hani çok içerik sunamadım ben size. Hani kendim konuşamadım, bir şeyler katamadım. Sadece manzaradan ibaret oldu. Hani National Geographic gibi oldu. Onun sesini kıs aynısı oldu. O yüzden beğenmedim. Ben de böyle bir şey katmak istedim. Düşündüm bunu evde de yapacaktım aslında. Evde hani bir şeyler icra edip oradan size bir şeyler katacaktım. Hani sanki ben varmışım gibi olacaktı. Pek beğenmedim. Ben dedim ki hazır İstanbul'dayız. Ben dedim bu odaya çıkayım, adam akıllı bir konuşayım. Neler olup neler bitiyor onlardan bahsedeyim dedim. Dediğim gibi 12. sınıfım ben. Alttan çok fazla dersim var. Ve bu dersleri gidermem gerekiyor. Çok fazla çabalıyorum. Yapacağım inşallah. Güzel bir yerlere gelmeyi düşünüyorum. Güzel bir yerlere ulaşmayı planlıyorum. Bana bu yolda Sistem Temel Lisesi yoldaşlık ediyor. Seviyorum okulumu. Gerçekten seviyorum. Ortacadayım. Reklam gibi oldu hocalarım. Bakın bu videoyu izlersiniz eğer ki para isterim. <laughs> Her neyse işte hani çok fazla şey var. Hani diyorsunuz ki ta artık video atmıyor. Bana çok fazla arkadaşımdan geri dönüş yapılıyor. Hani sıkışıyorum. Derslerle YouTube bir arada gitmiyor baba. Eğer dersleri saldığın zaman YouTube'a başladığın anda dersler geriliyor. Bu sefer çok geriye gidiyorsun. Düşünüyorsun şimdi. Ulan hani RTÜK'ü biliyorsunuz. RTÜK herkese dava açmaya başladı hani bu aralar. Tutmuş birisine 28 tane dava, birisine 50 tane dava, birisine 30 tane dava açmış. Yani işler sakat biraz YouTube. Ben nasıl geleceğimi planlıyorum. Diyorum ki elime bir tane altın bilezik takayım, ben üniversiteye geçeyim. Zaten hazırlık ve birinci sınıfta çok rahat olacağımı söylüyor herkes. Hani böyle lise sona göre daha rahat olacaksın, sakin ol kendine falan diyorlar. Ya ben kendimi günlük 4 saat ayırsam YouTube için gerçekten çok yeterli bir zaman. Yani ben zaten sürekli aktivite yapan bir insanım. Hani fark ettiyseniz Sarsala'ya gittim, video çektim. İzmir'e gittim, arkadaşlarla video çektim. Yani ben video çekmeyi seviyorum aynı zamanda. Fakat zamanım çok az kalıyor. O yüzden dolayı biraz videolara ara veriyor olabilirim. Zannetmeyin ta YouTube'u bıraktı. Hiç öyle bir şey yok. Comeback yapacağım çok yakın zamanda dediğim bir sınavdan sonra. <laughs> Öyle yani. Yazın pek fazla video atamadım. Ona istinaden bir de benim telefonum bozuldu. Aşağı yukarı bir ay kadar bekledim telefonumu ve bir ay sonunda geldi. Bir ay sonunda geldiğinde hani telefonum tamam, elimde de bir telefon vardı ama bir ay geçmişti zaman. Hani düşündüm çok güzel içerikler de çıkacaktı aslında. Çok güzel yerlere gittik fakat telefonum olmadığı için çekemedim videoları, kusura bakmayın. Ama kesinlikle sizi seviyorum. Kesinlikle bundan bir şüphe etmeyin. Çok güzel bir gün geçirdik. Uçak zaten başlı başına ben seviyorum. Gondol gibi böyle diye kalkıyor, diye iniyor falan. Öyle yani hani otele geldik. Oteli ben çektim. Pek fazla orada da konuşamadım. Kusura bakmayın. İşte odamız gerçekten müthiş bir oda. Ben çok beğendim. Hani tam böyle nasıl diyeyim size, tatil havası değil de böyle hani İstanbul'da sakin bir akşam, o tarzda bir oda. Hani şu ana kadar çok güzel gezi. İnşallah bundan sonra da güzel olur. Bugün ÖZYEĞİN Üniversitesi'ne gittim. ÖZYEĞİN Üniversitesi'nde ben sıraya bir proje çizdim. Ve proje hani trafiği düzenleyebilecek bir proje ve hani gerçekten tıkırına girecek bir proje. Trafiği gerçekten adam edecek bir proje. Hani büyük şehirlerde yaşayanlar bilir ki hani bizim yaşadığımız ilçe Hatta köy. <laughs> Dalaman Ortaca tarafları olduğu için hiç trafik yok. Yani çok sakin. Çok rahat yani, böyle tek şerit yol falan. Ama İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya bu tarz taraflara baktığımızda gerçekten trafik çok ön plana çıkıyor. Ondan dolayı bir fikir verdim ÖZYEĞİN Üniversitesi. Sonra geldik. Akşam dediler ki yani başınıza bir hoca vereceğiz. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Şu anda AVM'ye gideceğiz. Öyle yani güzel bir gündü. Ben videoları 3 parça şeklinde yapacağım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün zaten dönüş. Ondan dolayı 3 günlük bir video yapacağım. Öyle yani. Asla unutmayın. Sizi asla unutmuyorum. Ekran başında beni izleyip de bana değer veren herkesi unutmuyorum. Bunları kesinlikle bir yere yazın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.